Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz. Ver. Aa, sen
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş gel kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza, <laughs> kanalıma.
Ben Ömer. Ben Kaan yapacaksın sen.
Ben Kaan yapacağım.
Sonra ne diyeceğiz?
Ben Kaan.
Şey diyelim biraz falan böyle.
Evet.
Gerek yok değil mi ya? O sen tıklamayabiliyorum.
Kanka bence Ömer'e gerek yok ya.
Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz kanka? Merhaba arkadaşlar, kanalımız bir şey yapacağız, vlog.
Anlıyorum. <laughs> Böyle çok komik ha.
Şey yapacağız.
Başla.
O kayıtta mı?
Kayıtta.
Ne diyelim? Çekingi.
Dememiz lazım.
Buraya kesin şey yapın. Aynı böyle devam edin. İlk videoyu yapamama. Tanıtım yapamıyorsunuz. Bence çok iyi.
Gözlüğü çıkarsana.
Eve gitsene. Ya Kemal Uğur'la eve. Merhaba arkadaşlar dedik, girdik. Ben Ömer, ben Kaan.
Oh, you touch my tra-la-la.
Sonra ben, sonra ben diyorum ki bu kanalda neler olacak diye soracak olursanız.
Olacak olursa ben söyleyeyim onu istersen. Kameraman su.
Zaten kayıtlıyız artık.
Kameraman su.
O susam ayıp olur mu ya?
Tadı farklı olabilir birazcık. Bu şişe öyle.
Ne?
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ben Kaan. Bugün sizler
Ding ding dong.
Ben mi? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer.
Yaz.
Aa, anladım.
Ben de... Tamam anladım galiba.
<laughs> Ya gözlük takma lütfen ya.
Senin Yürü git.
Hayır gerçekten.
Düşünürken eğlendireceğiz, eğlendirirken düşündüreceğiz. Nasıl? Eve gideyim ben.
Bir saniye, sen bir harf söyleyemiyorsun galiba değil mi?
Hepiniz
Söylüyor her şeyi.
Mountain Black de bakayım Yağız'a.
Montat Blade.
<laughs> Nesi komik oğlum söyledik.
Ya ne?
Ya hayır, demin içeride ama ben hani söylemiyor diye dalga geçeyim demedim. İçeride böyle dedi. Mountain Black.
<laughs> Gel söylemedim oğlum.
De bakayım bir ya.
Gene şimdi de söyledi.
Montat Blade.
Hadi bir daha söyle.
Şimdi öyle söyledi.
Montat Blade Warband.
Baba.
Warband.
Tamam sus artık.
iki, bir, kayıt.
Kaan. Kemal.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan.
Ben Ömer.
O da Ömer. Kuşadası'nda oturuyoruz. Yakışıklıyız.
Adım... <laughs> Şey diyelim, ben Ömer, ben Kaan dedik. Bir gün oturuyorduk arkadaşlar. YouTube'a YouTube geçen hafta Kaan'la otururken karşıma bir video çıktı.
Bravo amına koyayım. Like. Karşıda yolda geçerken.
Ay. Otururken kanka bazı içeriklerin gerçekten çok gereksiz olduğunu fark ettik.
Bize hitap etmediğini söyle.
Aynen bize ip ya hitap sus.
Hitap etmiyor diye.
Peki kanalımızda neler mi olacak? Vloglar, challenge'lar, röportajlar, röportaj, röportaj mı? Röport, röport, röportaj.
Röportaj, röportaj.
Röportaj. <laughs> Röportaj.
Ama ne yapayım?
Şey yaptım.
Tutamadım kendimi.
Röportaj.
Ne bir daha röportajlar?
Röportaj.
Röportaj, röportaj.
Röportaj.
Karşı kamerayla röportajlar diyor.
Röportajlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben de Kaan.
Arkadaşlar biz dün Kaan'la oturuyorduk. Direkt konuya dalacağım. YouTube'da gezerken Kemal siktir git kanka içeri. <laughs>
Bak sohbeti buradan değiştirmeli yaparım ekranda.
Sus.
Kes.
Kes. Bu tam bunu direkt benim kaydım.
Orada röportaj ve challenge'lara
Ha ben çok mal hareketler yaptım ama.
Ne güzel.
sen cidden çok salaksın Kaan ya. Sana cidden bu iş olmaz.
Kanka çok komik ama onlar koysun ya.
Çok çok güzel lan, sohbeti çok güzel oynatmıyor mu böyle hani milletin izlenen videolar gibi.
Salak bu kadar ciddi muhabbet niye diyorsun sabahlar? Ben yapıyorum ki komik olsun.
Aynen oğlum.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Beynin yok.
Kanka <laughs> çok komikti yemin ederim.
<laughs>
Burada çok komikti.
Atarız oğlum. Tam durduramazsın tabii.
Ne oldu anlamıyordum.
Ses kaydını durdurun.
Neymiş?